Efendim, bu nasıl oldu inanın anlamadım. Yemin ederim sandıkta Sait vardı, yemin ederim.
Sen kimsin? Kimsin sen? Heh? Bu Allah'ın cezası, belası çölde ne işin var?
Ülkem için buradayım efendim.
Ülkemsin. Sen bir İngiliz casususun. Bütün bunlar nasıl oldu deme, lüksün yok.
Bağışlayın Bay Cox. Kut'ta gerektiği kadar rahat hareket edemiyoruz. Basra'daki gibi değil. Her köşe başında casusları var, her köşe başında.
O zaman seni takip etmiş olabilirler. Çadırın yerini değiştiriyoruz. Git hazırlıklara başlasınlar. Yürü!
Peki, peki, peki efendim.
Birkaç Kutulamare casusu kırıntıları elinizden alabilir. Ama avın büyüğü hala sizin olabilir.
Aklında ne var Neccar?
Kûtulamâre havalisinde size Türkleri yenebilecek gücü ben vereceğim. Aşiretler.
Bunu denemediğimi mi sanıyorsun?
Araplar sandığın kadar kolay ikna olmazlar Bay Cox. Şayet onları yanına çekmek istiyorsan önce saygılarını kazanmalısın.
Onların saygısını kazanmak imkansız. Araplar kimseyi dinlemiyorlar.
O zaman benim bu çadırda ne işim var?
Neccar, ben bunu Bağdat'ta denedim. Ya Osmanlı'nın yanında oldular ya da bir kuş gibi Osmanlı'nın ağına düştüler.
Müttefik kuvvetler bizi savaş meydanında sadece ölüp gidecek süvariler olarak görürler. Bize topraklar, altınlar, türlü ganimetler sunarlar.
O zaman daha ne bekliyorlar ki?
Bu teklifi inandıkları, güvendikleri ve hatta gücünden çekindikleri bir Arap'ın yapmasını. Yani saygı duyulan birinin.
Sen bütün aşiretleri tarafımıza çekebileceğini mi söylüyorsun? Osmanlı en ufak muhalif seste herkesin tepesine biniyor. Tam bir araya gelecekken herkes ölüp gidiyor Neccar.
Çok haklısınız Bay Cox. Osmanlı ihaneti asla affetmez.
Bu da aşiretler arasında veliaht kavgası başlatıyor. Necid'de, Hicaz'da hepsi aynı. Sanki başka sorunumuz yokmuş gibi bir de ölenlerin selefleriyle uğraşıyoruz.
Türklere düşmanları gibi değil, dostları gibi davranacağız.
En sadık dostları gibi. En yakınları. Ama şimdilik. Haklısın.